Roblox'ta binlerce oyun var. Kimisi hobi, kimisi survival, kimisi tycoon, kimisi ise simulator. Peki hiç düşündünüz mü? Bu oyunların ilk atası hangi oyunlardı? Bu videoda onlara bakmaya geldim. Hazırsanız başlayalım. Bu evet, ilk oyunumuzla şu anda karşı karşıyayız. Oyunun adı Experience Gravity, yani yer çekimini test et. Oyundan da anlayacağınız üzere. Yani sadece yer çekimini test ediyoruz. <laughs> Çok çok eski bir oyun. Kaç yılından olduğunu da hatırlamıyorum. Ama onlara bakarız. Bir dakika. Oğlum üstünden çeksene. Aa, oo, şaka yapıyorsun. Aha, güneşe değdiğimiz için öldük. Artık bir uyduyum arkadaşlar. Evet, uyduyum. Çok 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 eski bir oyun. Yani şöyle bir şey düşünüp yapmak da yani şey ister. Akıl ister. Yani oyunda sadece aşağı atlıyorsun ve bu kadar yani. Başka bir şey yok. Ya bir de şundan zıplıyorsun, öyle oluyor. O zaman ikinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunun ne zaman çıktığını göstereyim. Oluşturma tarihi <laughs> 11-21-2006. Oyun 2006'da çıkmış. Benden bile yaşlı yani oyun. O derece. Şimdi ikinci oyunumuz Helikopter Savaşları. Bu oyunun ne zaman çıkmış bakalım. Şimdi şunu söyleyeyim. Bazı oyunlar o kadar eski ki normalde kaldırılıyor bu oyunlar. Ya Roblox moderasyonları tarafından ya da oyunun yapımcısı tarafından. Bu oyunu sevip oynayanlar başka kişiler tarafından tekrar yapılıyor. Tekrar paylaşılıyor Roblox'ta. Oynayacağımız oyunların bazıları bunlar. Bu da bir hatırlatma olsun, bilgilendirme olsun. 2018'de çıkmış. Aa, bu da çok eski bir oyun. Yani şey herhalde. Önceki oyunun tekrar yapımı. Ana oyunun tekrar yapılmış hali. Şimdi oyunda bir dakika ya, ne yapacağımı bilmiyorum. Allah, öldürün lan onu. Bu kadar. Şimdi abi helikoptere binip gidelim o zaman. Bir dakika, nasıl süreceğiz? Y ile uçuyoruz. Dur bir dakika. Aa yok lan, tıklayarak uçuruyoruz. Allah. Bir dakika abicim. Hoppa. Allah. Adam kaç senedir oynuyor herhalde bunu ya. Çıktığından beri oynuyor herhalde. Oy şimdi bak. Ay, trickshot'ı gördünüz. Tüh, bu trickshot olmadı ya. Allah ya, yanlışa tıkladık. Allah, kanatlar gitti. Allah. Oğlum bu adam niye bana target atıyor ya? Hocam. Kaç senedir oynuyor bunlar ya? Allah, şeyini vurdum sadece. Heh, böyle yersiniz oğlum. Aa, kanadı da vurdum. Oğlum. Nereden vurdu lan o? Aa. Neyse o zaman ben niye ayardayım? O zaman tur bittiğine göre bir sonraki oyunumuza geçebiliriz. Üçüncü oyunumuz Yeraltı Savaşı. Bu kaçta çıkmış? 2019'da çıkmış bu da, o kadar eski değil ya buradakiler. Ya da eski oyunların tekrardan yapılmış versiyonları. Aha. Aa, ben mavi miyim? Maviyim la ben. Hop. Bir dakika, trickshot geliyor, hazır mısınız? Aa, oralardan gireceğiz la. Hop şöyle girelim. Bu oyun çok çok eski bir tane oyunu hatırlattı bana ya. Hop hop. Aa la vurdum. Hop baba vurdu.
Tüh ya. Oradan oraya atlayabiliriz bu arada aslında ya, ben inanıyorum. Şimdi emotlar yok bu oyunda o kadar eski olduğu için. Haydi bakalım. Yok ya, atlanmıyor. O da olmuyor. Tamam, tepeye çıkıp o zaman keskin nişancıyla vurmayı deneyelim. Aa, vurdum birisine. Allah ya. Aa, bir dakika, atlayabiliriz la aslında, dur. Havada süzülüyoruz şu şeyi yaparken. Kılıç saldırısını yaparken. Şimdi mi olur o ya? Şimdi buradan atlamayı deneyeceğim abi sadece. Taktiği çözdüm la. Allah! Bariyer koymuşlar. Olmadı. Olmadı. Oğlum vursanıza şunları. Bunlar niye teaming yapıyor kardeşlik? Abi bu bizimkiler vurmuyor ki. Hop hop hop. Bu kadar. Bu kadar. Allah. Heh, öldür ya şunu şöyle. Tamamdır, bu oyunda bu kadar olsun. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz Chaos Canyon. Kaos Kanyonu. 2019'da bu da çıkmış. Bakalım nasıl oyun. Sıfır oynananı var. Kimse oynamıyor. Roblox'un en eski maplerinden biri. Çok değişik bir trick deniyorum da. Yapamıyorum ya. Bir dakika. Aa, burada farklı farklı oyunlara gitmek için yerler var. Bir şeyler deniyorum da olmuyor. Yani bu oyun Roblox'un çok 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 eskiden tanışma oyunu gibi bir şeydi. Allah, merdiveni yıktım. Diğerini de yıkalım. Tamamdır. Buraya çıkış da giriş de yok artık. Şimdi bakalım bunlar çalışıyor mu hala? Buradan bakayım hangisine. Bir dakika, şu dikkatimi çekti. Bu ne? Aha. Bir dakika, ne yapıyor? Aha, attı. Tamamdır, açtık bakalım. Oyunu başlat. Aa, otomatik kalkış diyor lan. Fareyi hareket ettirin diyor. Ben... Aha. Abo. Bunu da aynı şekilde kimse oynamıyor ya. Kontrolleri çok değişik ya. Ne oldu? Aa, bir dakika, geriye gitmemiz lazım. Evet. Gittik.
Gidiyorum bir şey demeden.
Son oyunumuz da bu. 2020'de çıkmış. Saklanma yeri ve Build a Hideout and Sword Fight. İngilizcem gitti ya. Oo, bunun müziği var. Tamam, müziği kıstım. Heh, abi yapalım bakalım. Heh, şimdi haydi bakalım. Bu ne oğlum, adam ne yapmış? Babuş, o zaman ben de çok fenasal bir şeyler yapayım. Selim Bey, bugün ne yaptınız acaba? Sadece izle evlat. İşte karşınızda tavuk ananın. Ya çık git, çekil orada. Mükemmel tavuk heykelim. Ayakları niye ters yönde diye sormayın. Mükemmel tavuk heykelim. Gayet güzel oldu.
Bunun için uğraştım 15 dakika boyunca. Allah cezasını vermeye ya. Neyse o zaman bu tavuk heykelimin yanında bitireyim videoyu da. Evet arkadaşlar, bu videoda Roblox'un unutulmaya yüz tutmuş çok çok eski oyunlarına baktık. Umarım videoyu siz de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.